Ne yapıyorsun? Ha? <laughs> Komik kızsın ha, güldürdün beni geri zekalı ya. Ulan saçmalama be. <laughs> Acıktın mı? Ha? Şey yapalım, biraz çekirdek yiyelim de. Sonra yemek yaparım he. Çay da içeriz bir güzel. Oh mis. Gel. Gel. Canım benim ya. O kadar seviyorum seni. Nasıl gidiyor? Ha? Gelen giden var mı? Bende de yok be. Ne yapacaksın? İşte karantina böyle bir şey, anladın mı? Karantinanın kafası. <laughs> Kaç gün oldu? He? <laughs> Ben saymıyorum. Saymayı bıraktım valla. <laughs> Ay ay. Bir de şey yok. Sonu belli değil yani. Saysam da bir işe yaramıyor. Belli bir saatten sonra artık hiç şey yapmıyorum. Bir de gece gündüz bende kalmadı. Değişti. Yani.